Değerli Fenerbahçe T V izleyenler, sevgili dostlar, Analiz Fenerbahçe programımızın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu programda Fenerbahçe'nin ligin onuncu haftasında oynadığı Alanyaspor maçını, sonrasında ligin on birinci haftasında Konya Büyükşehir Belediye Stadyumunda konuk olacağı Konyaspor maçını dilimiz döndüğünce sizlere anlatmaya çalışacağız. Konyaspor maçında Fenerbahçe'yi neler bekliyor? Konyaspor'un güçlü yönleri, zayıf yönleri neler? Fenerbahçe'nin bu maçtan üç puanla ayrılması için dikkat etmesi gereken istatistiki bilgiler ve rakip analizi neler? Dilimiz döndüğünce bunları sizlerle paylaşmaya gayret edeceğiz. Biz de pazar günü otuz Ekim saat on dokuz sıfır sıfırda oynayacağımız maç öncesi bizleri neler bekliyor? Hadi hep beraber bakalım. Konyaspor analizine geçmeden önce Fenerbahçe'nin son hafta oynadığı Alanyaspor maçı hakkında birkaç cümle mutlaka kurmamız gerekiyor. Fenerbahçe'nin kırk altı defa rakip ceza sahası içinde topla buluştuğu, yirmi şut denediği, iki otuz sekiz şut beklentisi yarattığı mücadeleden Fenerbahçe maalesef iki bir yenik ayrıldı. Fenerbahçe aslında ilk yarıda özellikle defansif kısımda iyi işler sahaya koyduğunu hep beraber gördük. Sonra ikinci yarı aldığı risklerle beraber tabii ki oyuncu değişikliklerinin de etkisiyle geride de pozisyon vermeye başladı ve Alanyaspor bulduğu pozisyonları çok iyi değerlendirdi. Lakin hem ilk yarıda hem ikinci yarıda Fenerbahçe'de net bir bitiricilik problemi yaşadığını hep beraber gördük. Ama bulduğu pozisyonları iyi değerlendiren taraf Alanyaspor oldu ve Fenerbahçe istatistiksel anlamda iyi oyununa rağmen bulduğu pozisyonları sonuca dökememesi sebebiyle sahadan iki birlik yenilgiyle ayrıldı. Umarım bu durum gelecek maçlar için bir istisna teşkil eder ve Fenerbahçe'nin özellikle lig periyodunda bulduğu istatistikleri sahaya döktüğü maçları tekrar izleriz diyelim ve izninizle on birinci haftada oynayacağımız Konyaspor maçına geçelim. Fenerbahçe Lig'in on birinci haftasında şu an henüz iç sahada yenilgisi bulunmayan Konyaspor'a konuk olacak. Konyaspor iç sahada oynadığı bu sezonki beş maçta üç galibiyet, iki beraberlik aldı. Ve Konyaspor'un son iç sahadaki mağlubiyetine baktığımızda geçen sezon sekiz Mart'ta Fenerbahçe'ye karşı üç sıfırlık yenilgisi olduğunu görüyoruz. Fenerbahçe Konyaspor'un en son serisini bozan takımdı. Arada Fenerbahçe deplasmanına gelinceye kadar henüz yenilgi yüzü görmediler. Umarız takımımız yine deplasmanda Konyaspor'u yenilgiye uğratan takım olur diyelim. Ve yavaştan isterseniz Konyaspor on birini size tanıtmaya başlayayım. Kalede ligde yakından tanıdığımız Sehic oynuyor. Onun önünde Abdülkerim Bardakçı, milli takıma kadar yükselen performansıyla Abdülkerim Bardakçı. Onun yanında eski Galatasaraylı Ahmet Çalık oynuyor. Sağ bekte yılların Konyasporlu oyuncusu Skubic, sol bekte Guilherme oynuyor. Onların önündeki ikili de Hadziahmetovic ve Oğulcan'ı görüyoruz. Oğulcan son iki haftadır on bir çıkıyor. Soner Dikmen'den bence formayı almayı başardı ve Fenerbahçe karşısında da muhtemelen Oğulcan oynayacaktır. Onların önünde on numarada Enri Çekici, geçen sene Ankara Gücü'nden tanıdığımız, özellikle dış şutlarıyla etkili olan bir oyuncu. Kanatlarda Serdar Gürler, sol kanatta da Kosovalı oyuncu Butiki oynayacak. Merkez forvette ise bu sezon kiralık olarak kadrolarına kattıkları Ahmet Aslan oynayacak, Mısırlı oyuncu. Yedeklerine baktığımızda özellikle oyunun ikinci yarısında Michel sık sık İlhan Palut'un oyuna attığını görüyoruz.
Bununla beraber Sokol e, Çikaleş'in de Covid rahatsızlığını geride bıraktığını ve Fenerbahçe kadrosunda olup olmayacağını bakalım hep beraber yakından göreceğiz. Bu kadro dışında Michalak ikinci yarıda oyuna girebilir. Yine Alper Uludağ'ı sık sık oyuna attığını görüyoruz. İlhan Palut'un Konyaspor oturmuş defansıyla dikkat çekiyor. İç sahada beş maçta beş gol yediler ama şu an e, ligin on maçlık periyodunda yedikleri toplam dokuz golle Hatayspor'un ardından e, Trabzonspor'la beraber ligin en az gol yiyen takımı konumundalar. Aslında defansif oyuncularında da Abdülkerim milli takıma kadar yükselen bir performans var. Skubic her sene e, belli bir randımanı veren oyuncu. Ahmet Çalık eski Galatasaray tecrübeli bir oyuncu ama hataları olduğunu mutlaka zayıf yanlarında bahsedeceğiz. Ama sol bekleri Guilherme'yi de ayrıyeten benim beğendiğim tarzda bir oyuncu. Ondan da ayrıyeten bahsedeceğimi söyleyelim ve dilerseniz şimdi Konyaspor'un güçlü yönlerini, zayıf yönlerini anlatarak hikayemize başlayalım. Konyaspor'un bu sezon on dört gol attığını görüyoruz. Bu on dört golün onunu akan oyunda buldu. dördünü duran top gollerinden, ikisini korner hücumundan, ikisini de serbest vuruş sonrası bulduğunu görüyoruz. Peki akan oyunda bulduğu bu on golün analizini çıkarırsak Konyaspor'un iki e, golü merkezden bulduğunu, üç golü sağ kanattan, beş golü ise sol kanattan gelen akınlardan bulduğunu görüyoruz. Burada tabii ki Kosovalı oyuncu Butici ve onun arkasındaki Guilherme'nin ciddi burada katkısı var Konyaspor hücumlarında. Özellikle Guilherme'nin istatistiklerine bakarsak eğer, takımda birçok hücum oyuncusu olmasına rağmen ki Serdar Gürler, Ahmet Aslan her ne kadar sonradan forma şansı bulsa da Butici, onların arkasında Enri Çekici gibi isimler olmasına rağmen golle biten hücumlarda en fazla yer alan takımın oyuncusu Guilherme. Sol bekleri Guilherme. Değişiktir. İkinciliği de zaten Abdülkerim Bardakçı ile Hadzi Ahmetoviç paylaşıyor ki aslında Konyaspor hücumcularından ziyade nasıl bir geri takımı, nasıl bir duran top takımı olduğunu da bizlere gösteriyor. Guilherme'nin özellikle akınlarda, sol kanat akınlarında Butici'yi sık sık arkasından gelmesi, desteğe gelmesi de onun Konyaspor'daki rolünü anlamamız açısından ciddi bir e, veri olarak karşımıza çıkıyor. Bu noktada sizlere Konyaspor takımının en çok kilit pas yapan oyuncularını tanıtmam gerekirse yine zirve sol bek Guilherme'nin şu ana kadar on beş denemesinde on bir başarısı var ki yüzde yetmiş üçte bir sol bek adına bence ciddi bir performans var Guilherme'nin. İkinci sırayı sağ kanatları Serdar Gürler ve sol kanatları Butici paylaşıyor. Butici on üç denemesinin dokuzunda başarı gösteriyor ve şöyle baktığımızda aslında sol taraftan yirmi kilit pasın geldiğini görüyoruz Konyaspor akınlarında. Ve Fenerbahçe'nin sağ stoperde oynayacak oyuncusunun muhakkak bu maçta hem Guilherme'nin hem Butici'nin akınlarında çok dikkatli olması gerekiyor. Çünkü zaten çok tehlikeli istatistiksel detaylarda da ve sadece golle biten hücumlarda değil, kilit pas sayısında da Konyaspor'un sol kanadına aman dikkat diyoruz. Guilherme'nin hücuma katılmaları bir. iki numarada da Butici'nin dar alan becerisi ve Fenerbahçe'nin sağ stoperinde oynayacak oyuncuyla sık sık birebir yapıp onu oyundan düşürme çabasıyla Konyaspor'a atak geliştirmeye çalışacaktır. Bunlara karşı mutlaka Fenerbahçe'mizin dikkatli olması gerektiğini söylemek lazım. E, Konyaspor'un güçlü yanlarını anlatırken Enri Çekici faktörünü de mutlaka altını çizmemiz gerekiyor. Bir kere frikiklerde zaten çok etkili bir oyuncu Enri Çekici. Bunu Ankaragücü formasıyla da zaten gördük.
Ve Konyaspor hücumlarında Butiçi'nin e, ikinci forvet olarak merkeze kaydığı dakikalarda kendini sola attığını da görüyoruz. Sol kanattan da destek verdiğini görüyoruz Endri Çekici'nin sık sık. Zaten oyuncu dış şutu olan bir oyuncu. Yani Konyaspor rakibi açamadığında veya kontra atakla geldiğinde dış şutları etkili bir isme başvuracaksa bu Endri Çekici oluyor. O yüzden e, Altay'ın da cezası bitip kaleye döneceğini varsayarsak Altay'ın mutlaka Endri Çekici'nin şutlarına karşı dikkatli olması gerekiyor. Ve yani on numara mevkisinde oynayan bir oyuncu normalde, her ne kadar sola çektiği maçlar olsa da, ama maç başı iki nokta altı şut atan ve yüzde seksen üç pas isabeti olan bir oyuncu. Orada pas yüzdesi yüksek bir oyuncu. E, Fenerbahçe savunmasının Emre Çekici'nin gerek kilit paslarına gerekse de dış şutlarına muhakkak dikkatli olması gereken bir maç bizleri bekliyor. Emre Çekici'nin Konyaspor'daki rolü toplam gol asist istatistiğine de yansımış durumda. Zaten skorun ne kadar eşit dağıldığını görüyoruz Konyaspor oyuncuları arasında. Yani skor yükünü çeken bir oyuncu yok. Takım oyunu oynayan bir takım var. Skor dağılımı olan bir takım var. Duran topları iyi kullandığı kadar Fenerbahçe'nin özellikle set savunmasına oturduğu dakikalarda dış şutlarla da veya rakip ceza sahası içinde de aksiyon alabilen bir takım haline bürünüyorlar. Hatta buradan bir diğer e, dikkat edilmesi gereken özelliğe geçeyim. Konyaspor hücumdayken özellikle rakip ceza sahası içinde çok iyi yerden paslaşıyorlar. Neyi kastediyorum? Özellikle kontraya çıkarken zaten Butiçi'ye veya genellikle Serdar Gürler'e uzun oynayan bir taktik anlayışı sergiliyor İlhan Palut. Uzun oynadıktan sonra yavaş yavaş diğer Konyaspor oyuncularının da gelmesiyle beraber akındaki çoğalan Konyaspor oyuncuları yavaştan ceza sahası alanına girmeye başlıyorlar. Burada yerden paslaşmalarla Endri Çekici, Serdar Gürler ve Butiçi uygun fırsattaki adamı arayıp gol pozisyonu yaratmaya çalışıyor. Burada forvette oynayan Ahmet Aslan, ondan önce oynayan Sokol Çikaleşi'nin E, olabildiği kadar net pozisyona girene kadar takım paslaşmaktan vazgeçmiyor ve genelde yerden paslaşmalarla en net şut pozisyonunu bulmaya çalışıyorlar. Fenerbahçe gibi özellikle ön alanda topu kaptırdıktan sonra Konyaspor hücumcularına kontra atakta yakalanabilecek bir takım düşünüldüğünde bu yerden oyunlara karşı mutlaka Kim Min-jae'nin de cezası bitiyor. Szalai, Kim Min-jae, Tisserand ve onların önünde oynayacak orta sahanın mutlaka dikkatli olması gerekecek. Zaten Konyaspor takım savunmasını çok iyi yapan bir ekip. Onlara karşı hücum dönüşünde eksik yakalanmamak Fenerbahçe'nin bu maçta gol yememesini sağlayacak ana etmenlerden biri olacaktır diyelim ve izninizle şimdi Konyaspor'un zayıf yönleriyle programımıza devam edelim. Ve gelelim Konyaspor takımının zayıf yönlerine. Öncelikle bu partı anlatmadan önce İlhan Palut'un ligde en beğendiğim hocalardan biri olduğunu ve takım savunmasını çok iyi oturtturduğunu tekrar altını çizmem gerekiyor. Ama daha önce de bahsettiğim gibi takım savunmasında aslında bir tane E, kolay aşılabilir nokta var. Skubic, Guilherme hem hücumda belli başlı katkı veren hem de savunma kısmında işini layıkıyla yapan oyuncular. Abdülkerim Bardakçı desek milli takım seviyesine ulaşmış durumda ama ligde şu anki ilk on hafta bakımından Konyaspor'u analiz ettiğimizde Ahmet Çalık'ın Konyaspor defansındaki en zayıf halka olduğunu söyleyebiliriz. İstatistikler de bu e, önermemizi doğrulayacak şekilde gelişiyor aslında. Şu ana kadar Konyaspor takımında en çok gollük hata yapan oyuncunun Ahmet Çalık olduğunu görüyoruz. beş gollük hata yaptı ilk on haftada ve neredeyse her iki maçta bir tane gollük hata yaptığını görüyoruz Ahmet Çalık'ın. Ve ikinci, üçüncüye de ciddi fark atmış durumda. İki katından neredeyse üç katı gollük hata yapmış durumda Ahmet Çalık. Bunu ben Ahmet Çalık'ın kolay faul yapan yapısına bağlıyorum aslında. Bunun istatistiğini de sizler için çıkardım. Ahmet Çalık ligin ilk on haftası düşünüldüğünde Konyaspor'un en çok faul yapan oyuncusu. on dokuz faul yapmış. Bu fauller özellikle yay çevresinde yapıldığında Fenerbahçe ciddi duran top imkanı da sağlayacaktır. Aslında Fenerbahçe'nin bu maçta yan top, duran toplardan bir gol bulabilme ihtimali diğer maçlara göre daha fazla. Çünkü Ahmet Çalık'ın üzerine gittiğinde bu oyuncunun size duran top, free kick e, yaptırma şansı da çok yüksek. Ceza sahası içinde yakalarsanız penaltı kazanma ihtimaliniz de bir o kadar yüksek olacaktır. Bu yüzden Ahmet Çalık'a dair mutlaka Fenerbahçe'nin forvet hattının bilgilendirilmesi gerekiyor. Zaten takım savunmasını çok iyi yapan bir takım var. Mesela ben bu maça Serdar Dursun, Valencia çift forvet ve arkalarında bir on numara tercihiyle başlardım. Çünkü Ahmet Çalık'ın bu özelliğinden hem faul yapan hem gollük hata yapabilen özelliğinden Konyaspor deplasmanından galibiyetle ayrılmak istiyorsak mutlaka faydalanmamız gerekiyor. Bununla beraber Fenerbahçe Konyaspor'a gol atmak istiyorsa efektif üçüncü alan baskısını çok iyi yapmak durumunda. Fenerbahçe'de Vitor Pereira takımlarında zaten önde basan yapıyı görüyoruz ama Konyaspor'da ufak bir küçük üçgen var. Özellikle topu ilk ayaktan çıkardığı dakikalarda en sık denenen kombinasyonlar orta sahada Hadzi Ahmedovic'in Ahmet Çalık'la paslaşması bir numara, iki numara Abdülkerim Bardakçı'nın Hadzi Ahmedovic'le paslaşması ve üç numarada aslında Ahmet Çalık ve Abdülkerim Bardakçı'nın birbiriyle paslaşmasından oluşuyor. Bu üç oyuncu arasında Fenerbahçe hücumcularından hangisi sarkabilirse, hangisi bu pas zincirine zarar verebilirse Konyaspor daha ilk pası yaparken dağılacaktır ve Konyaspor'un olgun hücum atağı geliştirmesinin önüne geçilecektir. Bu noktada hücumda mutlaka üçüncü bölge presi Fenerbahçe'ye maçı getirecek etmenlerden biri olacaktır. Öte yandan Konyaspor'un ligde yediği golleri incelediğimizde aslında duran topları bir kenara bırakıyorum. Hızlı paslaşan oyunculara karşı yerleşik savunmasının çaresiz kaldığını görüyoruz. Özellikle yay çevresinde teknik ayaklara karşı, hızlı düşünen ayaklara karşı Konyaspor savunmasının daha kolay dağılabildiğini, yani bir diğer tabirle kilit pasları, savunma arkası paslarını hızlı düşünen oyuncuların Fenerbahçe forvetlerini buluşturacağı pozisyonlarda daha rahat Konyaspor savunmasını geçebileceğinin altını çizmemiz gerekiyor.
Bu noktada teknik oyuncu kontenjanı Fenerbahçe'de bildiğiniz gibi zaten yeterli oyuncuya sahipler ama son maçta olduğu gibi ve son dönemde olduğu gibi Fenerbahçe'deki bitiricilik problemini mutlaka bu maçta önüne geçmemiz gerekiyor. Özellikle ceza sahasında orta istatistiğimizin çok geride kaldığı düşünülürse topu olabildiği kadar yerde oynamamız lazım ve daha önce de belirttiğim gibi Valencia Serdar Dursun hattı ve arkada oynayabilecek, onları kilit paslarla açabilecek bir on numara tercihiyle, ki bu Mesut olabilir, Pelkas olabilir, belki Rossi olabilir, iyileştiyse hatta İrfan Can bile olabilir. Bu taktiğin ben Konyaspor savunmasına zor anlar yaşatacağını düşünüyorum deplasmanda. Ve şimdi dilerseniz en sevdiğim kısma geleyim. Fenerbahçe bu maçı nasıl kazanır onu anlatayım sizlere. Gelelim Fenerbahçe maçı nasıl kazanır bunu anlatmaya. İstatistik kağıdını elimizdeki rakip analiziyle birleştirdiğimizde zaten Konyaspor'un nasıl gol atabileceğini sizlere anlattık. Set hücumunda daha çok soldan gelen ve soldan gelen ataklarla gole giden bir takım var. Bu da tabii ki sol bekleri Guilherme'nin etkinliğinin ve önünde oynayan e, Bytyqi'nin etkisi var. Emre Çekici'nin on numara oynadığı maçlarda kendisini bu ekibin yanına atıp üçlü kurmasının etkisi var tabii ki. Peki kontra atakla çıktığında uzun oynamalarının, buradan bir atak geliştirme çabalarının etkisi var. Dış şut olarak Emre Çekici'nin sürekli aklında bir kaleye ben vururum ifadesinin olduğunun istatistiğini sizlerle paylaştık. Ve özellikle son Kayserispor maçında ceza sahası içine paslaşarak giren ve birbirini çok iyi bulan Konyaspor oyuncularından zaten size bahsettik. Peki Fenerbahçe gole giderken neler uygulayacak? Konyaspor deplasmanından nasıl üç puanla çıkacak derseniz mutlaka Ahmet Çalık'ın üzerinden bir oyun planı görmemiz gerekiyor. Bu da Fenerbahçe'nin hücumda daha fazla adamla yer almasını, ki bu yüzden çift forvetle oynayabileceğini düşünüyorum. Ee, aslında bizlere e, sunduğu fırsat olarak karşımıza çıkıyor. Sadece bununla alakalı değil, Fenerbahçe'nin ön alan presinde de rakipten kapabileceği toplarla sürpriz hücum opsiyonları bulabileceğinin altını çizmemiz gerekiyor. Burada kilit nokta Hadzi Ahmetoviç, Ahmet Çalık, Abdülkerim üçlüsüne, bu üçlü pas organizasyonun içine olabildiği kadar teknik ayaklarını, hızlı ayaklarını sokabilmesi Fenerbahçe'nin. Ve son olarak ne yapacak edecek Fenerbahçe yay çevresinde hızlı paslaşacak. Pozisyonlar o zaman illaki gelecek. Çünkü Konyaspor savunması rakibin pas hızı arttıkça müdahale yüzdesi düşen bir savunma attı. Bu yüzden Ahmet Çalık'ın faul performansla düşünüldüğünde Fenerbahçe aradığı duran topu da aradığı penaltıyı da aslında bu organizasyondan çıkartabileceği bir maç bizleri bekliyor diyelim ve pazar günü saat on dokuz sıfır sıfırda Fenerbahçe'ye Konyaspor deplasmanında başarılar dileyerek programımızı burada kapatalım. Bizleri evlerinize misafir ettiğiniz için sizlere sonsuz teşekkürlerimi sunar. Gelecek haftaya kadar kendinize iyi bakın efendim.